Düşünürüm ben. Onu da burada söyleyeyim.
Buyursunlar hocam.
Tekke ve zaviyelerin kapatılması en büyük zararı Alevi canlara vermiştir.
Doğrudur hocam.
Diğer, diğer tarikat mensupları gizli saklı da olsa tarikatlarını sürdürmüşlerdir. Ama Alevi dergahları kapatılınca sahipsiz kalmıştır Aleviler. Şimdi bir arkadaşım, Denizli'nin bir Bektaşi köyünden bir arkadaşım var. Onunla tanıştık. Hocam dedi, benim dedem bizim köydeki caminin müezzinliğini yapıyormuş dedi. Fakat bir gün bir dede gelmiş dedi. Sizin namazınızı Hazreti Ali kıldı, niye namaz kılıyorsunuz, kılıyorsunuz demiş. Namazı bırakmışlar, camiyi bırakmışlar dedi.
Subhanallah.
Şimdi ondan ilgili de fıkra gibi çok da güzel bir hadise var. Seyyid Muhammed Arvasi Hazretleri, eski Van müftüsü, Kuddise Sirruhu, daha önce de anlatmıştım. Taksiye binmiş. Malum şoförle taksi müşteri konuşur taksilerde. Oğlum namaz kılıyor musun demiş şoföre. Şoför bizim namazımızı Hazreti Ali kıldı demiş. Muhammed Arvasi Kuddise Sirruhu, oğlum ben onun torunuyum demiş. Benimkini kılmadı da seninkini niye kılsın demiş. Nefsin ve şeytanın kandırmasıdır. Namazsız Müslüman olmaz.
Başka hiçbir şey değil. Beli.
Hatta gene Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin Fatiha tefsiri kitabı da var. Onu kitaplarımın arasında bulamadım.
Evet.
Londra'da e, müzeden orijinali temin edilmiş. Ya orada ya da bu Besmele tefsirinde beş vakit namazı kasten terk eden kafirdir diyor Hacı Bektaş Veli Hazretleri.
Aman ya Rabbi.
Beş vakit namazı kasten terk eden kafirdir diyor.
Allah muhafaza.
Ehl-i sünnetin en sert hükmüdür bu. En sert içtihadıdır. Normalde işte kınanır, hapsedilir vesaire hükümleri vardır. En serti budur. Kafir olunca da, Müslüman irtidat edince de cezası ölümdür şeriata göre.
Mürtet oluyor değil mi hocam?
Mürtet oluyor. Evet.